Bugün hayatı tersten yaşayacağız. Arkadaşlar şimdi ters konuşarak görevler yapmaya çalışacağız.
Lip Lip olip sanana lili banami.
<laughs> Anlayamadım ki.
Lip olip sanana lili banami.
Türkçesini söylesene abi. Lettisal.
Evet.
Haltap, kemerit, siget, muroit, si.
Ne soruyorsun kardeş, sen anlamıyor ki diyorsun. Sen Türkçe bilmiyor musun?
Ba.
Haltap, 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 haltap.
Altap.
Ben Altap değilim ben oğlum.
Altap.
Ben erkeğim lan.
Müsait misiniz? Taksi lazım diyeyim değil mi? Onun tersi ne? İskat mızal zini sim ti as üm. Ola.
Alo.
Ola.
Alo.
Zini sim ti asüm iskat mızal.
Anlayamadım. Kimle görüşüyorum? Alo.
Ola.
Türkçe, Türkçe. Türkçe bilmiyor musun Türkçe?
Abi şimdi bu arkadaş Suriye'den kaçmış da bu bir yere kadar gidecek de neredesin, müsait misin?
Oğlum hani telefonda konuşan adamı niye çağırdın? Şimdi ben adama Türkçe konuşsam dalga geçiyor diye dayak yiyeceğim. Yabancı dilde konuşsam gene dayak yiyeceğim. Hadi Murat abi başarabilirsin. Hızlan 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 bas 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 bas.
Yavaş, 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 tamam, yavaş, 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 yavaş.
Hızlan hızlan. Nereden basılıyor? Artır artır. Artır artır. Lan lan lan. Merhaba sevgili dostlar. Çok efsane bir videoyla karşınızdayız. Bugün hayatı tersten yaşayacağız. Gördüğünüz gibi kazakları alta, pantolonlarımızı üste giydik. Çok efsane bir kombin oldu. Şimdi arabamızla yola çıkacağız. Arka arka gideceğiz. Ondan sonra tersten konuşarak bazı görevleri yapmaya çalışacağız. Örneğin Murat abi tersten konuşarak arabasının lastiğini yenilemeye çalışacak. Bu işi biraz daha eğlenceli hale getirip bir yarışma haline getirdik. Yarışmanın ödülü beş bin T L. Bazı görevlerimiz var. Mesela Murat abinin cümlesi lastiklerin patlak değiştirmek istiyorum diyecek. Lastikçiye gidip bunu tersten söyleyeceksin. Düz konuşursan diskalifiye oluyorsun.
Ortak niye benimki zor?
Abi hepimizin görevleri ayrı ayrı.
Benimki
Arkadaşlar tersten konuşarak lastiğini değiştirmeye çalışacak arabanın ama düz bir şekilde konuşmayacak. Lastikler patlak değiştirmek istiyorumun tersi Rel Kitsal Kaltap Kemrit Siget Muroyisti.
Oğlum, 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 siketi yanlış anlarlar lan.
Abi Abi Murat abi bu kelimeden başka bir şey söyleyemez.
Altak yer gibi altı.
Bu şekilde tersten konuşarak kendini ifade etmeye çalışacak. Hepimizin ayrı ayrı görevleri var. Hazırsanız efsane video başlıyor. Bugün çok eğleneceksiniz. Arkadaşlar şimdi ters konuşarak görevler yapmaya çalışacağız. En çok görev yapan beş bin T L ödülü kazanacak. Emre'nin görevi manava gidip bir kilo ananas alabilir miyim demek. Ama bunu tersten söyleyecek, hiçbir şekilde düz konuşmayacak. bir kilo ananas almayı başarırsa Emre görevini tamamlıyor.
Lip olup sanana lili bana mıyım?
Adama gidip Rick Olip sanana milibalamayayım diyecek.
Sanana
Adam inşallah dövmez.
lili bana mıyım?
Hadi gidelim.
Lip olip sanana lini banamim.
Yani?
Lip olip sanana lini banamim.
<laughs> Anlayamadım ki.
Lip olip sanana lini banamim.
Ne yapmam lazım?
Lip olip sanana lini banamim. Ha, lip olip sanana lini banamim.
Dediğinden bir şey anlaşılmıyor ki. Türkçesini söylesene abi.
Lip olip sanana lini banamim.
Ümra, ümra, ümra.
Doğru doğru dediğinden. Ramazan Bey.
Lip olip sanana lini banamim.
Ee, ben anlamadım dediğini anlamadım diye anlatsam anlatsam bir dediğini.
Lip olip sanana lini banamim.
Yani
Lip en en.
Al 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 burada hazır al o zaman. Buyur.
Dayım anladı, alkış. Şimdi arkadaşlar Murat abinin görevine geçiyoruz. Murat abi lastikçiye gidecek bu arabayla. Lastikler patlak, değiştirmek istiyorum diyecek ama bunu tersten söyleyecek. Görevim bu. Tersi ne?
Yok arabayı komple revizyona sokam. Ne o? Bununki kısacıktı.
Tersi şu abi bak. Red Kitsal, Kaltap, Kemrit Sitget, Muruyo, Muroisti, Muroitsi.
Ya Sefa. <laughs> Oğlum ver bu siklik bir şeyler geçiyor oğlum.
Burayı şurada sıkacak gibi.
Ya kısa bir şey söyleyeyim ya ben.
Red Kitsal, Kaltap.
Redkit sal kaltap.
<laughs> Adam kaltak mı?
Oğlum kaltak kim anlar ya?
Adam da bana kaltak mı diyor deyip yumruğu geçiriyormuş.
Oğlum döver, döverler ha bu, bu yaştan sonra.
Şimdi arkadaşlar cümlelerin tersini ezberliyoruz görevlerde. Ondan sonra geçiyoruz.
Redkit sal.
Red Kitsal, Kaltap, Kemrit Siget, Muroist, Muroitsi.
Redkit sal kal kaltak kal.
Bak Muroitsi'yi unutmazsın.
Lan oğlum bak benim
Murat abinin lakabı da bundan sonra Muroitsi olsun.
bir şey diyeceğim. Bununki daha kısaydı. Orta bana niye ben yaşım var ya?
Yok abi senin yaşantın büyük. Benim yaşantım o kadar büyük değil.
Orta kal, kal.
Abi ezberlersin, sen zeki bir adamsın ya.
Kaltap.
Ya yok kaltak maltak gibi şeyler var ya.
Kaltap, kaltap.
Kaltak anlar adam.
Abi sen oku.
Yok yok. Ne güzel işte abi.
Murat abi cümlesini ezberliyor. Şimdi lastikçiye geçiyoruz. Psikopat görünen bir lastikçiye sürer misin? Murat abinin gözünü şişirsin ne diyorsun lan sen deyip de.
Merhaba kardeş. Hoş geldin. Buyurun. Merhaba.
Redkit sal, redkit sal.
Evet.
Kaltap, kemerit siget, muroit si.
Ne soruyorsun kardeş, sen anlamıyor ki diye. Sen Türkçe bilmiyor musun?
Bak.
Allah Allah.
İban Nuşok.
Kaltak, kaltak, kaltak.
Kaltap.
Ha.
Kaltak, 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 kaltak.
Kaltap. Kaltap.
Kaltak değilim ben oğlum. Ben erkeğim lan.
Hayır lan.
Hayırdır?
Redkit sal.
Ne lastik?
He.
Ha, kaltak.
Lastik.
Dayı anlamıyorum ki ne diyor.
Lastik kaç para mı?
Kaltak.
on yirmi.
Dayı yurt, dışı, yurt dışından geldi herhalde.
He.
Redkit sal.
Evet lastik.
Kaltak, kaltak, kal.
He. Patladı mı lastik? He. Tamam ben güzel yaparım.
Kemrit siget, muroit
Ne
Ha, parası mı?
si.
kadar yaptın diyor.
elli T L. elli T L.
Tamam.
Ben iyi bakarım.
Anlaşıldı mı?
Ha.
İyi yaparım. Ha.
Abi ya.
Murat abi de görevi tamamladı arkadaşlar. Abi şimdi biz her şeyin tersini söylüyorduk. Anlamadınız mı?
Anlamadım kardeş vallahi.
Ya. Çözseydiniz sırrı.
Biz
E... Mesela yok diyeceğimize koy diyorduk.
Ben.
Yanlış anladınız, adam az kalsın koyuyordunuz yani
He. Ya
yani
lastiği.
kusura bakma yani kardeş.
Hayır abi bu...
Koyar bu lastikçi ise affetmez.
Ben ben lastik insanım kardeş.
Yok yok. Sıradaki görev gelsin. Şimdi benim görevime geçtik. Benim görevim ne olacak şimdi kanka?
Murat abi. Senin görevin de bir...
taksi çağırsın kardeş. Taksi çağırsın.
Tamam.
Ha taksi çağırsın, öndeki taksi takip etsin.
He.
Müsait misiniz? Taksi lazım diyeyim değil mi? Onun tersi ne? İskat mızal zini sim ti as üm. Şimdi taksiyi arıyorum ve müsait misiniz? Taksi lazım diyeceğim ama bunu nasıl söyleyeceğim? Tersten söyleyeceğim.
Efendim.
Hola.
Alo.
Hola.
Alo.
Zini sim ti asüm iskat mızal.
Anlayamadım. Kimle görüşüyorum? Alo.
Hola.
Alo.
Zini sim ti asüm iskat mızal.
Türkçe, Türkçe. Türkçe bilmiyor musun Türkçe?
Abi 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 selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Abi şimdi bu arkadaş Suriye'den kaçmış da bu bir yere kadar gidecek de neredesin, müsait misin?
Suriye'den kaçmış.
Aynen ama belgesi falan var, Türkiye belgesi.
Ha, belgesi varsa karakola sorarız, götürürüz kardeşim.
Tamam abi neredesin?
Duraktayım şu anda.
Abi şey biz hastanesini biliyor musun?
Evet.
Onun otoparkındayız, gelsene.
Geliyorum peki.
Tamam abi, neyse ücretini biz karşılarız zaten.
Tamam abi, sıkıntı yok, geliyorum.
Tamam abi.
Oğlum hani telefonda konuşuyordum, adamı niye çağırdın?
<laughs> Yo takip edeceğim. Dursun sen önden git, seni <laughs> takip ettireceğim.
Ne? Lan oğlum bir adamla ben nasıl
Takip ettireceğim.
Oğlum konuşamaz ki o adam.
konuşacağım?
Nasıl konuşsun?
Bir de Suriyeli dediniz. Şimdi ben adama Türkçe konuşsam dalga geçiyor diye dayak yiyeceğim. Yabancı dilde konuşsam gene dayak yiyeceğim.
Her türlü dayak yiyeceksin. İnşallah da yersin de.
Taksi geldi. Şimdi biz hiçbir şekilde düz konuşmayacağız. Bakayım Emre'ye şerefsiziyle Murat abi neler yapacak. İnşallah adama beni vurdurmazsınız Emre.
Abi şey biz bu arkadaşlarla şey yap, sihirbaz bunlar. Kostümden geldik.
Türkçe bilmiyor mu?
Yok yok.
Yok, Türkiye ile alakası yok bu arkadaşlar.
He.
Ha, bu da ikisi de yabancı.
Bunlar da şu anda belgesel çekiyorlar, Türkiye'yi tanıtıyorlar. Bu arkadaştan bu arkadaşı götüreceksin. Onlar sana tarif edecek. Ben de pek anlamadığım için buraya kadar biliyorum.
Türkçe zor konuşuyor. Belgeleri var mı bu arkadaşların bir de? Kimliğin var mı kimlik? Türkçe bilmiyor musun hiç?
Koy.
Kimlikleri var var. Bunlar turist.
Abi biz bununla nasıl anlaşacağız abi?
Yok sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Koy
Ya,
Abi bak.
koy koy
ya gariban yazık.
Gel, gel.
koy.
Adamı nereye götüreceğimizi de
Tamam abi gel.
Koy.
bilmiyorum.
Sen de gel, sen de gel. Abi sen bunları A V M'nin o taraflara doğru götür. Orada bırakırsın.
Orada tarif ederler onu.
İba miledik miledik.
Bu nedik nereye ya? Sizi nereye götüreceğim? A V M'nin oraya mı götüreyim sizi?
İba tepikat tepikat.
Allah Allah. Hangi dili konuşuyorsun kardeş sen, ben bilmiyorum ki.
Şınay zuroidik.
Türkçe, Türkçe, Türkiye işi.
Şınay zuroiding. İba. Şınay zuroidik.
Kardeş bir dakika.
Suat abi, abi Yeni Hayat'ın otoparkından yolcu aldım da şimdi. Bunlar ne konuşuyor, hangi dil konuşuyor, bir yardımcı olsana ya.
Bu tarafa doğru mu geleceksin? Gel bakayım.
A V M'ye doğru götür. A V M orada bir tane çocuk dedi ki bunlar alışveriş merkezine gidecek dedi.
İba.
Bir ver bakayım telefonu.
Şınlay, Zero Yeding, İkedno, İcara, Tepikat.
Do you speak English?
No, İkedno, İcara, Tepikat.
Where are you from lan?
No, no, Şınlay, Zero Yeding, İba.
Valla.
İkedno, İcara, Tepikat.
Abi bunlar Afgan mafgan olmasın lan.
Oğlum Afgan lan onlar nasıl konuşuyor lan öyle?
Vallahi bana da öyle geldi, başımıza bela olma.
İngilizce de konuşmuyor.
Bunları karakola götüreyim ben olmazsa.
Karakola mı götür? Nereye gideceğimiş onlar?
Vallahi oradaki çocuklar dedi ki abi bunlar A V M'nin oraya dedi, bırak dedi, A V M'nin oraya gidicilermiş dedi. Dedim siz bunlar nereden tanı? Bunlar diyor turist turist diyor. Gezmeye gelmiş buraya diyor.
Elep, İba, Elep, İba, Elep.
Lan oğlum biz Türkçeyi, Türkçeyi zor konuşuyoruz.
İba, Elep.
Sen deli misin lan, bunlarla konuş dedim. A V M'nin oraya götür abi, bunlar orada alacaklar diyor.
Turiste de benziyorlar mı lan bari?
Vallahi hepsi her yere bence Afga- böyle şey gibi, etek gibi metek gibi bir şeyler giymişler bunlar.
Afgan oğlum onlar. İndir en yakın yerde lan. Başını belaya sokarsın.
Tamam tamam abi.
Sen bizi tanımıyor musun?
Yok kardeş.
Sefa Kındır, Facia filan.
Ha Sefa.
Aynen aynen, videolarımızı izlemedin mi hiç? Biz böyle bugün hayat...
Evet evet doğru.
<laughs> Adam diyor ki indir lan onları başıma. Şimdi bugün hayatı tersten yaşama videosu çekiyoruz.
Lan kardeş. Lan kardeş bizi yağmattın ya.
Onun için taksi ara dediler bana, tersten konuşuyorum. Benim söylediğim cümleler mesela İba abi demek.
Ha.
Tepikat takip et diyorum. Öndeki aracı takip et diyorum ben sana. Tersten söylüyorum ama. Adam başkasına aradı, İngilizce konuşturmaya çalışıyor.
Öyle.
Lan diye Afgan bırak lan bir kere.
Ya şimdi abimiz İngilizce yabancı biliyor, biz bilmiyor kardeş.
He, iyi, çok iyi oldu ya bırak.
Yardımcı oluyor bize. Ee, bilmemek ne kadar kötü bir şey işte ya. Şimdi düşünsen şöyle bir, o an onu düşünemiyorsun ki tabii.
Aynen. Sıradaki yarışmaya geçelim arkadaşlar. Lan taksiden indik, bizimkiler yok.
İba, mama şunu.
İba mama şunu beni şimdi mokoko yapacaklar. <laughs> Arkadaşlar şimdi A V M'ye geçiyoruz. Yürüyen merdivenden, inen merdivenden yukarı doğru koşarak çıkmaya çalışacağız. İlk çıkan yine bir on puan daha alıyor. Bu arada ben on puan aldım mı? Alamadım herhalde ben. O zaman bu yarışmayı benim almam lazım. Serinin devamında tersten yapmamızı istediğiniz şeyleri yoruma yazın. yüz bin like gelirse serinin devamı gelecek. on puan ben. Arkadaşlar birinci ben oldum. Tersten. Aşağı inen merdivenden yukarı çıktım. on puan benim.
Nereye kaçtın para?
Şu an onar puanımız var. Sıradaki yarışmaya geçelim.
Yukarıdaki merdivene çıkarken de aşağı ineceksin ama.
Bak hele. Ha daha devam mı var?
Daha ters ters. Şimdi buradan ineceksiniz.
Gel gel gel. Gel.
Yine ben kazandım. Şimdi koşu bandına gidiyoruz. Tersten yarışma yapacağız. Merdivende ben kazandım. Görevlerde Emre ile Murat abi onar puan aldı. Ben taksi görevinde puan alamadım ama merdivenden bir on puan aldım. Şu anda herkesin on puanı var. Şimdi sırayla koşu bandına çıkıp tersten koşmaya çalışacağız. Koşu bandında en hızlı koşabilen buranın kazananı oluyor ve yarışmanın da kazananı olmuş oluyor. Şimdi hazırsanız tersten koşu bandı yarışması başlıyor.
Şimdi adaletsizlik var ama.
Niye?
Senin yaşın kaç?
Benim yaşım ee, elli altı.
Tek. Yalan söylüyor. Kaç yaşındasın?
Şunu çıkar da konuş.
He lan. Kaç yaşında?
He lan maskeyi.
otuz yaşındayım abi.
Hayır ben ben elli dört yaş, yirmi dört sene var. Bana bir ayrıcalık yapmanız lazım bir şeyde.
Tamam. Senin ayağın kısa, bunun da yaşı büyük diye. Sen on kilometre hıza çıkarsan on beş olarak hesaplanacak. bir buçuk puanla çarpılıyor ikisininki. Benimki normal çarpılacak. İnşallah kazanan ben olurum. Sırayla koşuyoruz.
O
En çok kilometre hız yapanı lider belirliyoruz. Okey mi? Şu an kaç kilometre hızla gidiyoruz? Bir. Hızlanalım. Yavaş yavaş hızlanalım ama çok hızlı birden hızlanmayalım. Bu dört. Bu dört. Biraz daha hızlanabiliriz. Hızlanalım.
Anneanne yedi.
Hızlanalım. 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 Kaç? ona kadar çıktım mı ben? Üstü yok mu? on kilometre hıza kadar çıktım. Eğer on kilometre hızı aranızdan geçen olursa bu yarışmanın galibi oluyor.
Ben burada tutarım.
Şu anda eşit puanlardayız.
Bir dakika, bir saniye abi, bir saniye abi. Pijama bana bol geldi de.
Düşme Emre. Tuttuğum anda ondu değil mi? Bitti. Aynen. Tuttuğun anda bitiyor kanka.
Kanka ben, ama benimkiyle seninki bir olmaz.
Tuttuğun anda bitiyor yarışma. Ben başım döndü lan.
Ben güvenlik açısından bak, şöyle yapacağım.
Ama nasıl koşuyorum arka arka? Sıradaki yarışmacımız Erme.
nasıl yürüdüğünü bilmiyor ya.
Tamam böyle iyi ya.
Bence yeter.
Direkt iki yüz yirmi alabiliyor mu ki? Gebereceğim. Lan ne oluyor?
<laughs> Kaç oldu? Ya!
İki ile çarpsam bile beni geçemiyor Emre.
Dört, sekiz.
Murat abi de direkt otuzdan başlıyor. Olur mu? Kaça kadar çıkıyor?
yirmi.
yirmiden başlayalım.
Ya git lan, manyak mısın oğlum?
He?
O zaman böyle yap.
Direkt uçar mı?
Ben normal yapayım.
Yok abi dön arkana. Önemli olan tersten yapmak.
Ee, öyle yapacaksa ben de yaparım.
He, konsept bu.
Çık. Lan çıksana.
Hadi Murat abi başarabilirsin.
Kardeş ben de böyle yaptım.
Ya yavaş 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 tamam yavaş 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 yavaş
Hızlan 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 bas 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 bas. Hızlan hızlan. Nereden basılıyor? Artır artır. Artır artır. Lan lan lan.
ya yavaş ya.
Abi dur.
Adamı uçurdun.
Ya ustam yavaş da ben dur diyorum ya.
Murat abi gaza bas diyorsun, ne dur diyorsun adama?
Sen yaptın.
Senin tersten konuşman gerekmiyor muydu? Ondan anlamadı adam.
Kaç oldu? on iki miydi? on üç müydü?
Diskalifiye oldum Murat abi, istiyorsan devam edebiliriz.
Hayır onun suçu yok. Senin suçun var. Sen şey yaptın bas.
Abi düğmeye ben bastım o yüzden. Yarışmanın kazananı ben oldum.
Ne?
Kaç yaptı Murat abi?
sekiz.
sekiz. En fazla kim yaptı abi?
Sen.
Yarışmanın kazananı ben oldum. Arkadaşlar on yaptım, sekiz yaptı, altı yaptı.
Bir dakika, sekiz sekiz on altı.
Ama Murat abi dombalak attığı için ben ödülü Murat abiye veriyorum, beş bin T L'yi. Kazanan Murat Sungurtekin. Her şeyin bir bedeli var. Sevgili dostlar, serinin devamı için yüz bin like bekliyoruz. Hayatı tersten yaşadık bugün. Gerçekten eğlenceli şeyler oldu. Özellikle o tersten konuşma muhabbeti çok komikti. Hangi dili konuştuğumuzu anlayamadılar. Yorumlara serinin devamında neler yapmamızı seviyoruz. Sevgiler. Hadi böyle koşak bir de Murat abi.
Up lao.